Bir tık daha mı büyük valiz alsaydık ne?
Ne? Yok be, taşımam. Uğraşamam.
Arkadaşlar şey gibi hani merhaba bu arada. Gelin kızlar annelerinin evine gider de boş gidip dolu döner ya. Öğrenciler de öyle. Evine boş gelip dolu dönüyorlar. Bileğin hala ağrıyor değil mi?
Evet, neden?
Geçmeyecek mi? Ne yapacak o bilek?
Döndüremem. Bu kadar dönüyor, onda da titremeye başlıyor.
Gerçi kolay geçmiyor da incilmeler. Bir doktora mı gitsek ki artık?
Hayır.
Aşağıda başka krem var, ondan mı sürelim? Arkadaşlar videonun o kısmını kaçıranlara söylüyorum. Bir arkadaşıyla bilek güreşi yaparken, yapmaya çalışırken diyelim, bileğini incitmiş. İki gündür sızlanıp duruyor. Ağrıyor çünkü. Krem sürdük, sardık falan ama pek bir faydasını görmedi. Şimdi de aldığımız valizi hazırlıyor. Yani zaman çok hızlı aktığı için dönüş yoluna hazırlanıyor Süheyla. Bilmiyorum bu video size ne zaman gelir. Dersler
Ağlaya zırlaya çıkardığım o notlar.
kolay değil ama. Çok fazla doldurup durma.
Tabii tabii.
Daha aşağıda bir sürü çamaşırını yıkadım. Daha onları alacak.
Sus, sığdıramıyorum şu an zaten.
Ama o valiz alır daha. Ne var orada? Başka koyabileceğim?
Hiçbir şey yok.
Tamam. Kalanları alır orası. Keşke bir tık daha büyüğünü alsaydık ama senin için kolaylık olsun dedim de.
Yok. Kolay işte. Bitti. Buraya başka koyacağım bir şey yok. Bunu yanıma alacağım.
Tamam.
Bu komple yanıma gelecek. Çünkü küçük çantayı hayır, bunu buna koymaktansa bu çok yer kaplıyor. Bu çantam kalın.
Hı hı.
O küçüğe sığdırmaya çalıştığım her şeyi rahatça buna koydum.
Ama dönerken hani arkadaşların olmayacak.
Onlar taşımadı ki zaten.
Birini sırtına takarsın artık, birini eline, ama gitarını götürsen nasıl olacak?
Taksi. Taksi mı?
Arkadaşlar gitarını götürmek istiyor çünkü çalmadığı zamanlar e, unutuyor. Unutmak istemiyor. Gitarını çalmak istiyor arada. O yüzden
Yani insanlık namına biriniz de ziyaretime gelip şunu getirseniz ölmezsiniz.
geleceğiz inşallah. Gelmeye çalışıyoruz da.
Hayır, en yakın zamanda ya da gelmeyi düşündüğünüz bir zaman varsa ona göre bırakacağım bunu. Çünkü cidden zor olacak.
Tamam, abine söyle onu, bana değil.
Ya da kargola bir şey yap şunu ya.
Kargoda da yani doğru gelmiyor ki. Ya telini koparırlar ya bir şey, gene yani kullanamazsın.
Şunu kargola.
Neyi?
Onu götüreyim, bunu kargola. Çok ciddiyim.
Bilmem ki, abine sor. Olursa
Vallahi diyorum yani bunu kargola, şunu götüreyim.
olabilir. Valizin ağırlığına göre ne kadar alır?
yedi saat az değil. Bir de orada inip yürüyeceğim yer de uzak. Yurdumun olduğu yer şey.
Tamam, abinle bir konuşalım onu da. Söyle bir abine.
Yani kargolayabiliyorsak şunu komple bavulu götür. Ya kargoya verek ya, ne yapayım?
<laughs> Ne yapayım anne?
Vallahi bir yol parası da o tutar.
Aa, sizde.
Ne bekliyorsun ki?
Hem diyorsun gel, hem diyorsun gitme.
Ağırlığına göre.
Ne yapayım yani? Benden kıskanıp bir de terlik aldı. Benim mavi terliklerimi.
Kış geldi, ne yapayım arkadaşlar?
Bu arada bu kadar ağır, başka koyacağım bir şey yok. Bunu yanıma alacağım.
Tamam, aşağıda birkaç tane şeyim var işte. Git.
Kıyafetlerim var. Kıyafetleri şu tarafa koyarım ya da birazı şuraya koyarım. Şurada yer var.
Alır alır, rahat alır.
Yani sıkıntı yok. Oraya tişört fırlatmışım.
Aynen.
Şu an tek derdim gitarımı nasıl götüreceğim.
Yani bilmiyorum, bakalım.
Ne vardı ukulele öğrenseydim. Şu kadarcık kuncuk kadar gitar. Vallahi. Onu götürmesi daha kolay. Alırdım elime. Milletin kafasına vura vura götürürdüm.
Hmm.
Bileğim acıyor.
Evet, bileği acıyor. Aşağıda bir öbür kremden bir sürelim tekrardan.
Gene mi saracağız?
Yani biraz açık dursun da yatarken saralım.
Bileğim çıt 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 ediyor şöyle şöyle yapınca.
Allah'ım inşallah bir şey yoktur. Bir de solaksın ve so- yani kalem tuttuğun elin.
<laughs> Okulda imza atıyoruz. İmza atamıyorum, böyle böyle oluyor.
Hmm.
Ne?
Ne ne? İyi misin?
Evet. Sadece şurada tıkalı.
Arkadaşlar valiz sahnesinden sonra valiz hala yukarıda yarım duruyor. Süheyla gece alerji oldu yine.
Alerji atağı <laughs> geçirdim ya.
Atak geçirdi. Gece şişti yüzü gözü. Hatta şöyle yaklaştırayım. Gözleri hala şiş, göz kapakları. Ankara Süheyla'ya yaramıyor. Artık bir de bir şahıs da yaramıyor. Bakın orada yatıyor. Durun size göstereyim. Şu şahıs var ya, kendi de seçilmiyor zaten ışığın etkisinden. Hı. Süheyla'ya yaramıyor. İkisi aynı evde olmuyor. Sürekli atak geçiriyor.
Eve girdiğimden beri hapşırıyorum. Hani bir ay içinde bünyem oraya alışmış.
Evet.
Yurtlara hayvan sokmak zaten yasak. Temizliğinde hani yapılıyor.
Hı hı.
Kendimiz de yapıyoruz. Orada beni etkileyecek hiçbir şey yok, tamam mı?
Hı hı.
Hani toz falan da yok biz sildiğimiz için. Annem şaşırıyor, Süheyla temizlik mi yapabiliyordu diye.
<laughs>
O yüzden hani orada beni etkileyecek. Uyanası tuttu.
Şaka mı bu? Nuri bu saatte kesin lavabo için kalkmıştır.
Yo, geliyor.
Nasıl geliyor ya?
Nereye?
Hı.
Niye uyanıksın?
Yemek yemeye kalktım.
Sen böyle bu saatte yemek yemeye mi kalktın?
Evet. Açım ben ya.
Garip şeyler oluyor arkadaşlar benim çocuklara. <laughs> Şok. Evet, o zaman üçümüz birlikte bir kahvaltı yapabiliriz. Yapalım mı?
Ha.
Günaydın ayıcık. Hiç uyumamış gibi bir halin var.
Uyumadım çünkü.
<laughs>
<laughs> Uyuyamıyorum, bir gariplik var gene ya.
Tamam uyuma, sıkıntı yok, gece uyursun.
E kaç saat? He he. Gece gece ne uyurum ki şimdi?
Niye bugün pazar ya, hani üçümüz bir değerlendirelim. Sonuçta Süheyla'nın gitmesi çok uzak değil.
Ne yapacağız bugün?
Mesela kardeşin kılıfı alınacak bir.
Hı.
Yani
Hani açım aç.
tamam, ben sana söylerim o zaman. <laughs> Arkadaşlar biz üçümüz birlikte bir kahvaltı yapalım. Sonra dönmeye çalışacağım. Bakalım bu vlog nasıl bitecek, nasıl sonuçlanacak. Ama sizin için her anı vloglamaya çalışıyorum.
Ağzımın içi şişmiş. Şu an fark ettim.
Bileğindeki ağrı da hafifledi, geçti değil mi?
Evet.
Boynunda falan da küçük kızarıklıklar kalmış. Evet.
<laughs>
Ankara... <laughs> Vallahi bir şey yapmadım. Ankara çarptı seni, çarptı.
Yok senlik değil. Bu ne demek be?
Geldiğinden beri ölü balık gibisin.
Ya nefes alamıyorum, aramıyorum. Gezimden konuşuyorum.
Arkadaşlar Süheyla'ya Ankara yaramadı. Hava değişimi, bir oraya alışıyor bir buraya ama cidden Ankara'nın havasını sanırım Süheyla sevmiyor. Çünkü diyor ki orada <laughs> bir saniye dur. Orada ne diyecektim ya, dediğimi de unutuyorum. Ha, alerji hiç olmamış. Burnu tıkanmamış. Sanırım Süheyla ile bana nemli havalar iyi geliyor. Ankara'yı <laughs> konuşamıyorum. Kızım bak kapı.
Telefonumu aldım.
Telefonunu mu düşünüyorsun? Ya bak. <laughs>
Isıramıyorum. Tepikler mepikler mor gözle giderim okula diye.
İşte o yüzden <laughs> bir dur sana kalkamıyorum da. Bir dur, bir dur, bir dur. Yanlışlıkla bir yerine neyi vurarım da. <laughs> Zaten kolun sakat, bir de başka bir yerin sakatlanmasın gider ayak. Değil mi arkadaşlar?
Çok ayıp.
Ya istemsiz oluyor. Tamam mı? Rahat durmuyorsun. <laughs> Kalkabildim sonunda. Yapma. Bak elin sakat. Ya sabır.
Bağırma oğlunu uyuyor.
Evet. Ne bağırabiliyorum ne bir şey yapabiliyorum.
Burnum tıkalı.
Farkındayım. İlaç açmadı mı?
İlaç komple bünyeme kapattı, ayılamıyorum.
Farkındayım.
Kendimi kaldıramıyorum.
Bilindik şeyler. Alerji ilaçlarının yan etkisi, uyku hali, uyuşukluk hali. Benden uzak dur.
Ne yapıyorsun be?
Kendimi korumaya çalışıyorum, tamam mı?
Çok ayıp.
Yani koruyamıyorum da, tamam mı? Bağırsam bağıramıyorum. Dokunsam dokunamıyorum. <laughs> Dokunma bana. Bak tek ellisin, yapma.
Gene gücüm yeter ki sana.
Neyse.
Çok ayıp.
Görüşürüz. Ha? Evet, kahvaltımızı yaptık ve şaşırdık mı? Kahvaltı sonunda şaşırmadık.
Ne yaşadım?
Çikolata yiyen birine.
Arkadaşlar bu arada bileğe daha iyi. Bileğine krem falan sürdük. Birkaç günde sardık. Bir iki gün daha iyi. Bir de alerji ilacı sanırım oradaki ödemi indirdi. Geceki ataktan sonra daha iyi. Abisiyle karşılıklı laf sokmalı bir kahvaltı yaptılar. Özlemişler birbirlerine laf sokmayı.
Yurtta kala kala bir şeyler öğrenmiş diyordu.
Hmm.
Dedim ki <clears throat> sözümüze döner almış annem, paket döner.
Hı hı.
Onu ısıtmadan yiyeyim dedim. Anneme diyor ki görüyor musun, ısıtmadan yemeye alışmış diyor.
Bu diyor tam bir öğrenci olmuş diyor.
Ne yapayım?
Söyle söyle söyle. Ne istiyorsun?
Ya bebe! Ne çok çenem var ya.
Arkadaşlar bu saatte paşayı çıkaramıyorum. Zaten kahvaltı vardı sofrada.
Girmiyor.
Paşayı çıkaramam demek bütün hepsine burnunu sokması ve onlardan yemesi demek. Malum biz paşa küçükken her şeyi veriyorduk. Daha öncesi ki kuşumuza veriyoruz ama sonradan öğrendik ki ev yemekleri kuşlara zararlıymış. Artık vermiyoruz.
Duy.
Ama paşa haliyle yemek saatinde dışarıda olursa asla söz dinlemeyecek.
Çorba içen kuş mu olur ya?
Yani hepsini yapıyor alışık olduğu için.
Çorba iç.
Şimdi ona zararlı olmayan şeyleri vermeye çalışıyoruz. Yeşilliktir, meyvedir falan. Yani bu saat <laughs> bu saatte de zaten çıkaramam.
O sırada kaşıkla çorba içen paşa.
Çıkarsa hayatta girmez içeri. Burada hiç güvenli değil. E, Gofret çünkü kapıyı açmayı öğrendi.
Dışarıdan da mı?
Evet, dışarıdan da açıyor, içeriden de açıyor. Paşa yani burada güven.
Gofret ne zaman atacağız?
Gofret atılır mı?
Şuraya geldim iki günlüğüne, nefes alamıyorum. Şu an hala buram tıkalı.
Artık yapacak bir şey yok. Ya eve hiç kedi baştan sokmayacaktın.
Bak.
Abinle birlikte beni kandırmayacaktınız. Ya da öyle çekeceğiz, idare edeceğiz birbirimizi.
Abim de beni kandırdı.
Hı? Evet. Çünkü artık onu sahiplendik, aldık ve sonuna kadar bakmak zorundayız. Yani hadi sen sürekli burada kalsan ona göre bir şeyler düşünüyoruz zaten de ona göre yaşamaya çalışıyoruz ama sen orada olduğun için idare edeceğiz artık Gofret.
Ya da gofret bizi yiyene kadar. Gittiğimi ne kadar çabuk kabullendin.
Hayır, o yüzden değil. Gofretle yani.
Yalancı, yalancı ya.
Abinden sonra sıra bana mı geldi?
Allah, kimse de beni sevmiyor.
Biz mi sevmiyoruz?
Sus. Ay. Hı.
Öğrenci.
Ne?
Ne o?
Ne ne? Video izliyorum.
Tencere yok muydu yavrum, ona koydun onu?
Yurtta öyle bir şey yok.
Yurtta öyle bir şey yok. <laughs> Kızım burası ev. Ah garibanım. Tencere vereyim mi yurt içinde?
Yasak. Ne yapacağım ki tencereye? Yemek pişirmek yasak. Sadece kettle'daki suyu kullanabiliyoruz.
Makarnayı da yasaklasınlar bence bunu.
Aç mı kalayım? O zaman da konserve sarma yiyorum.
Kal.
<laughs> Yemeğe yetişemediğimde.
Öğrencilik işte böyle arkadaşlar. Öğrenci olanlar zaten bilir. Kızım pişirseydin o, o şekilde pişecek mi?
Bir şey bir şey.
Sıcak suyla ne kadar şey yapar ki, yumuşar ki.
Umurumda değil.
Tencereye boşalt, on iki dakika kaynat.
Hayır.
Çok sert görünüyor.
Biliyorum. Sert sert.
Söyle, burası bir ev.
Ne yapayım?
Tencere ve ocak var.
Sus! İki gün sonra gideceğim, alışamam. <laughs>
<laughs> Rahatlığa alışmamak mı bu?
Evet.
Şu garibanın üstünü açın, altında dahi konuşuyor.
Umurumda değil ki, açınca daha çok bağırıyor. Bizi görmeye tahammülü yok hayvanın.
<laughs> Bir de eğilmiş bakıyor ya. Çenesi bir saniye durmuyor. Şeyin altında bile konuşuyor örtünün.
Anne! Anne! Anne!
Söyle. Bende tik yapacaksın, yapma.
Şeker yiyor musun?
Arkadaşlar, anneanneye gidiyoruz. Süheyla gelmişken anneanneyi ziyaret edecek.
Şeker kırıldı.
Ne?
Şeker yiyorsun anne, Mentos.
Hayır, yemiyorum.
Şeker şeker. Anne elinin elini niye şey yapıyorsun?
Arka çöplük mü de her bulduğunuz arkaya atıyor.
Oraya koyacaktım onu.
Bakın bakın arkadaşlar, göstereyim size. Bakın yanımı görüyor musunuz?
Bu bir şahsi bir araba.
He, şahsi araba olması çöplük olmasını mı gerektirir?
Anne çöplük dediğin şey biri gömlek iki mont.
Niye burada? Arabada yaşa Nurettin.
Bakkal.
Gıcık.
Dur anne ya, iki taraflı bastırıyorsunuz şu an bana.
Tamam.
Bakkal.
Hem neyi var onların?
Ne yok ki?
<laughs>
Bir gömlek iki mont. Ben dışarıda değişik değişik giyiyorum.
Oğlum sen arabada niye gömlek var? Manyak mısın ya?
Dün, dün aldım. Boğazlı kazağımı da aldım, rahat edemedim. Boğazlı kazağı geri giydim.
Gardırobu buraya taşı. Ne uğraşıyorsun?
Ya benim söylemek istediklerimi o kadar güzel söylüyor ki ben niye bu kadar cevap hazır cevap değilim, bulamıyorum bu sözcükleri.
Burada yaşa. Sen ben misin?
<laughs> Değilim.
O zaman.
Keşke senin gibi hazır cevap olabilsem.
Bu hazır cevaplık değil aşko. Olması gereken değil mi?
Evet ama işte ben olmuyor, yapamıyorum.
Polatya yürüyerek mi gitmek istiyorsunuz?
Anladın kardeşim.
Tamam, uymuyoruz.
Konuşmayın. Hmm.
Arkadaşlar, e,
Şekerinin tadı da çok kötü.
Naneli Mentos ne bekliyorsun ki?
Zevksizsin.
tabii ki reklam değil bunlar arkadaşlar.
Söyle.
Artık her seferinde belirtiyoruz.
Kötü. Kötü.
Evet.
Naneli şeker yiyorum, bu diyor ki kötü. Ne bekliyorsa şekerden nasıl bir beklentisi varsa.
Ya meyveliler boşa mı üretildi? Sen niye gidiyorsun böyle zehir zıkkım şeyler kemiriyorsun ya?
Sevmiyorum.
Biz nereye gidiyoruz Nuri?
Bakkal.
Bakkala.
Ha.
E ben olmayınca bakkala gitmek garibine gidiyor değil mi?
Ne bileyim, yol farklı. Bizim gideceğimiz yol istikameti farklı. O yüzden dedim.
Biz de böyle.
Arkadaşlar gelmişken anneanneyi görsün değil mi? Bakalım anneanne uygunsa anneannede de çekeriz biraz.
Anneanne uygundur da.
He.
Kimse bana sormadı sen uygun musun diye. Ama ben gene
Senin
Yes.
de giderim.
hayatın zaten kamera önünde. Sana da mı sorayım çekeyim?
Hayır yani ben gitme konusunda demiştim.
He.
Sordunuz mu?
E zaman kısıtlı kardeşin ya, o yüzden. Anneanneni görsün.
Ee, Nuri Beyefendi, acaba müsait misiniz bir tane vlog çekelim?
Kes. Kes.
Ne kadar şişik olmuş, yandan gıda gözüküyor.
Yok, kilo verdim gidince.
Yalan atma.
altı kilo verdim.
Bu mu?
Verdi verdi, bayağı verdi.
Ay gidişime kahrolup kilom verdi depresyona girip.
Tabii. Neyse, sevinçten böyle kendime nasıl geldiysem hemen bir öz bakım, hemen bir kendime gelmeler, kilo vermeler.
Bella. Öz bakımda olduğunda saçı sakalı böyle mi oluyor ya?
Oğlum kestiriyor duruyor ha bak.
Nasıl bir genetik, nasıl bir saç kıl tüy genetiğin var ya?
Dayım arabaya meydan okuyor vallahi. Öyle bir geliyor ki.
Evet, son gün. Valizle başladık, valizle bitiriyoruz. Valiz <laughs> iki gündür odanın ortasında. Neyle oynuyor?
Dudak nemlendiricimle <laughs> yuvarlak top gibi bir şey attım içine oynasın diye. Onunla oynayayım.
Gofi, ensesini öpme neyse.
Bak.
Arkadaşlar Süheyla bu gece binecek. Video size ne zaman ulaşır bilmiyorum. Parça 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 çektim. Birleşecek ve size ulaşacak. Süheyla'nın bile hala iyi değil. Doktora da gitmedi. Orada da geçiremezse doktora git dedim artık. İki gün yani geleli krem sürüyoruz, sarıyoruz ama fayda etmedi. Ya fena incitmiş ya da başka bir şey var. O normal şu anda. Hmm, titremesi normal ağrıyla birlikte.
Yok, genetik ailecek titrek olduğumuz için onu dert etmiyorum.
Hmm.
Sadece şuram çok ağrıyor. <laughs> Totosu sığmıyor. Suratıma bakışı o sırada öldüreceğim seni derken.
Evet, valizi ortalama her şeyini aldı.
Şarj aletim var artık. Benimkine bak haline.
Bantlı.
Valla oğlundan bana geçen şeyler genelde öyle oluyor.
Hmm.
Bir tarafını yamultmuş, kırmış, bir şeyler yapmış oluyor.
Yani genelde öyle olur. Evet arkadaşlar, yolcumuz hazır. Valizini de birazdan dolduracak, kapatacak. Gece de abisi bindirecek. Hani, e, vakitlice gitsin, vakitlice yerine ulaşsın, dinlensin diye.
Allah razı olsun.
Hayırlısı bakalım.
Yeto. <laughs>
Bir daha ne zaman gelir bilmiyorum.
Çok ayıp.
Yani hani tarih olarak biz belki biz gideriz, bilmiyorum ki nasıl olacak ama her tamam, gitarını götüremiyor çünkü hepsini götüremez.
Gelirken gitarımı getirsenize.
Bir zaten sırt çantası var, bir valizi var.
Kendimi zor taşıyorum.
O yüzden gitarını götüremiyor. Bir de kolunun durumu malum.
Kapatamadım ya.
Bakalım bir dahaki şeye nasıl olacak. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye.